Yeni bir videodan da merhaba arkadaşlar. Bugün bana son dönemde çok ama çok sorulan kulaklıklardan biri olan Anker Soundcore R100'ü detaylarıyla inceleyeceğiz. Özellikle TWS yani True Wireless Sound adı verilen bu tip kulak içi kulaklıklar arasında gerçekten de çok sayıda model yer alıyor ve bu artık kafa karıştırıcı bir hal almaya başladı demek gayet mümkün. Özellikle fiyat performans kategorisine baktığımızda uygun fiyata gerçekten çok fazla ürün bulabiliyoruz. Ancak bunların hangisi iyi, hangisi kötü ayırt etmesi denemeden biraz zor. Anker Soundcore R100 de bu kategoriye giren ürünlerden biriydi ilk çıktığı zamanlar. Hemen bundan bahsederek başlayabilirim anlatmaya. Bu kulaklık piyasaya ilk çıktığında 200 TL 250 TL bandında bulunabiliyordu. Şimdi ise fiyatı baktım bu videoyu çekmeden önce 429 TL olmuş durumda. Bu anlamda bence artık fiyatı bir tık pahalı seviyeye gelmiş. Çünkü kulak içi kulaklarda da yani tabii yükselen fiyatlar neticesinde hala fiyat performans ürünü olarak değerlendirilebilir diyebilirim bu kulaklık için. Ancak daha uygun fiyatlı modeller de var. O anlamda bence artık fiyatı biraz pahalı hale gelmiş durumda. Şimdi fiyat konusunu hallettiğimize göre artık bu cihazı anlatmaya başlayabiliriz. Bakalım bizlere neler sunuyor. Öncelikle tasarım ve konfor kısmına bakalım kulaklığın. Kulaklık güzel bir taşıma kutusuyla beraber geliyor. Parlak piyano renkli olan bu kutunun altında cihazı şarj etmek için USB-C bağlantısını görebiliyorsunuz. Bunun dışında zaten etrafında başka giriş çıkış herhangi bir nokta bulunmuyor. Kabı açtığınızda da kulaklıklarla karşılaşıyoruz. Soundcore R100 silikon başlıklı kulak içi kulaklık tasarımını benimseyen bir model. Kimileri bu silikon başlık işini aslında pek sevmiyor. Biliyoruz bunu. O nedenle onlar için bu model uygun olmayacaktır. Fakat açıkçası ben açık tasarımlı modellere kıyasla bu tip silikon başlıklı modelleri daha çok tercih ediyorum. Elbette bu çok öznel bir konu. Kişiden kişiye değişiklik gösteriyor. Fakat silikon başlıklı kulaklıklar hem daha sağlam bir kulak tutuşuna sahip oluyor hem de pasif ses izolasyonunu daha iyi sağlıyorlar. Bu arada Soundcore R100 oldukça hafif bir kulaklık olmuş, onu da söyleyeyim. Kulağınızda olduğunu pek hissetmiyorsunuz. Fakat sağlam duruyorlar. Onu söyleyeyim. Kolay kolay düşmeyecektir kafanızı saldığınızda spor yaparken falan. Öte yandan su dayanıklılığına sahip olduğunu da belirteyim. Kulaklıklar su sıçramalarına karşı dayanıklı. Elbette denize, işte duşa falan girmeyin bununla. Bu dayanıklılık sadece su sıçramalarına, hafif yağmura karşı ya da spor yaparken tere karşı dayanıklı bir seviyede. Peki Soundcore R100'ü nasıl eşleştireceksiniz? Daha önce de Anker'in farklı kulaklık ve hoparlörlerini incelemiştim ve o videolarda da sizlere Anker'in Soundcore adına bir uygulaması olduğundan bahsetmiştim. Ancak Soundcore R100'ü bu uygulama üzerinden maalesef bağlayamıyorsunuz ve özelliklerini ne yazık ki yönetemiyorsunuz. Uygulamaya gelecek bir güncelleme ile umarım bu kulaklık için de bu destek sunulur.
Ha bu kullanıma engel mi? Aslında değil. Kulaklığı direkt telefonunuzu zaten Bluetooth fonksiyonu üzerinden açıp oradan basitçe bağlayıp eşleştirebiliyorsunuz. Ancak equalizer ayarı ve işte pil durumu gibi uygulama üzerinden yönetebileceğiniz kısımlar bu kulaklık için ne yazık ki bulunmuyor. Kulaklığı direkt olarak üzerindeki tuşlar yardımıyla kullanabiliyorsunuz. Her iki kulaklığın üzerinde de dokunmatik değil bu arada bu tuşlar. Bayağı tuş gibi basılabilir tuşlar yer alıyor ki bu pek bu tip kulaklarda karşılaştığım, gördüğüm bir şey değil doğrusu. Fakat kullanımında herhangi bir sorun yok, onu söyleyebilirim. Tuşlar hızlı bir tepki süresine sahip. Sağ ve sol kulaklığa tek basarak ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Basılı tutarak tuşa şarkılar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şu an açıldı. Sağ kulakta çift basarak şarkıyı başlatıp durdurabiliyorsunuz. Sol kulakta çift tıklarsanız da bu defa sesli asistanı, telefonunuzdaki sesli asistanı açabiliyorsunuz. Bu kulaklıkta ayrıca mod seçeneği de yer alıyor. Bass Up modu ve normal mod arasında geçiş yapmanız mümkün. Bu mod değişimde sol kulakla 3 kez dokunarak, tuşun üzerine 3 kez dokunarak yapabiliyorsunuz. Peki modlar arasında ne gibi farklılıklar var derseniz bas modunda tabii ki hafif de olsa bir bas artışı duymanız mümkün olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu abartı şekilde, yani bas bas çok fazla bas şeklinde değil. Fakat hissettiriyor. Kulak daha çok tiz seviyede ses üretiyor genel olarak baktığımızda ses seviyesini %80-90'a çıkartmadan da bozulmalarla, tiz bozulmalarla pek karşılaşmıyorsunuz. Genel hatlarda baktığımızda tatmin edici bir sahnesi olduğunu ve dengeli bir ses sunduğunu söyleyebilirim. Bu arada kulaklık Bluetooth 5 desteğine sahip. Bu da aktarım hızının selef standartlara göre daha yüksek olduğunu ve düşük gecikme süresi sunduğu anlamına geliyor. Bu anlamda mobil oyun kulaklığı olarak da rahatlıkla kullanılabilir bu kulaklık. Yine tabii ki kulaklıkta telefon görüşmeleri için üzerinde iki adet alt tarafa yerleştirilmiş mikrofon yer alıyor. Buradaki ses performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Sesi karşı tarafa net şekilde ulaştırabiliyor. Siz de rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Ancak burada da tabii ki sert rüzgarlarda bozulmalar yaşandığını söyleyeyim. Fırtınalı havalarda, geçtiğimiz haftaki kar fırtınası gibi havalarda kullanıma pek uygun değil. Ben dışarıda denedim. O anlamda biraz böyle rüzgarda yalpalıyor. Ancak bu kategori çevresine baktığımızda beklentilere karşılayacak cinsinden olduğunu belirtmek gerekli. Normal hava koşullarını gayet iyi bir şekilde dışarıda, dış hava, yani trafik içinde vesaire iyi bir şekilde sesli görüşmede bulunabiliyorsunuz. Son olarak kulaklığın pil ömrüne de değinmek gerekiyor. Soundcore R100 sadece kulaklık kullanımıyla 6,5 saate kadar bu kulaklıkları 6,5 saat boyunca dinleyebiliyorsunuz. Müzik çalabiliyor, pil ömrü sağlayabiliyor ki bu gayet makul bir süre. Kutusu da sizi 25 saate kadar taşıyabiliyor. Bu da şarj etmeden gayet uzun bir süre geçireceğiniz anlamına geliyor. Şarj içinse zaten baktığımızda 10 dakikalık bir şarj ile 1 saate kadar dinleme süresi elde edebiliyorsunuz.
Evet, finalde bu kulaklıktan ne kadar memnun kaldığım konusunu şöyle bir toparlamak isterim. Açıkçası kulaklığın performansı gayet iyi seviyede fakat başta da söylediğim gibi bu fiyat çerçevesinde değil açıkçası. Hala 250 TL, 350 TL arasında alınabilecek benzer modeller var ve Soundcore R100 onların üzerine çok da bir şey koymuyor gibi geldi bana doğrusu. Mesela TaoTronics Sound Liberty 53 hala tercih edilebilir güzel kulaklardan bir tanesi. Yine Xiaomi'nin de çok daha uygun fiyatlı modelleri yer alıyor. O anlamda fiyatı düşerse ya da bir kampanya yakalanırsa bu kulaklık tercih edilebilir diyebilirim. Fiyattan bağımsız olarak değerlendirecek olursam ses performansını giriş seviyesi kategorisi için iyi bulduğumu söyleyebilirim. Çok bas beklentisi olanlara hitap etmediğinde altını yeniden çizeyim ama. Pil performansı iyi seviyede, kullanımı kolay, tasarımı güzel ve konforlu. Rahatsız etmiyor. Uzun kullanımlarda da memnun kalacaksınızdır kanaatindeyim. Telefon konuşmaları da genel hatlarıyla iyi seviyede. Bu anlamda genel hatlarıyla baktığımızda ben de olumlu bir izlenim bıraktı diyebilirim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda aşağıda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.